Merhaba arkadaşlar, dördüncü bölüme hoş geldiniz. Bu dördüncü bölümde anneanne gelecek, yani Efekan'ın anneannesi gelecek. Muzaffer'in kızısı. Videolarımıza başlıyoruz. Abone olmayı da unutmayın. Lütfen bildirimleri açın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Başlıyoruz. Efekan oğlum, bugün anneannen gelecek. Anneannem mi? Benim anneannem yok ki. Senin anneannen var Efekan. Bir dakika sonra gelir. Tamam anne. Bir dakika sonra. Efekan kapıya bak. Tamam anne. Merhaba Efekan, ben senin anneannenim. Tanıdın mı beni? Sen benim anneannem değilsin, git buradan. Annenin kızısıyım o zaman. Annemin kızısı da değilsin, git buradan. Gider misin lütfen? Niye ayıp ediyorsun oğlum? O senin anneannen. Merak etme anne, o benim anneannem falan değil. Girer misin anne? Girerim kızım. Bir dakika sonra. Lan ne yaptın lan sen benim topumu? Lan ben bir şey yapmadım torunum. Lan ben senin torunun falan değilim. Defolup gideceksin evimizden. Lan öyle söylenir mi oğlum? Ayıptır, günahtır. Merak etme de anne. O evimizden gidecek, tamam mı? O kadın evimizde gidecek. Hala bana torunum diyor ya. Kusura bakma kızım. O Efekan'ın topu bozuldu diye bana kızdı. Yırtıldı. Ben onu, ben onun için top alırım. Ben gidiyorum. Üzülme sen anne, ben halledeceğim onu şimdi. Tamam kızım. Akşam oldu. Ben geldim ve Efekan için top aldım. Lan sen bana top mu aldın? Evet torunum, hoşuna gitti mi? Hoşuma gitti de tam aynısı. Sana mı anneannem benim ya? Gördün mü kızım nasıl affetti beni? Görüyorum anne. Bir de gitme anneanne, bizimle kal, tamam mı? Sen nasıl istersen öyle olur torunum benim. Aa, şimdi sen topla oyna. Tamam anneannem, teşekkür ederim. Hmm.